Yalnız siz anlattıkça aklıma geldi. Çocukluğunuz boyunca bu şahit olduğunuz tüm olumsuzluklara karşı bir tepkiyle büyümüşsünüz. Yani bunları kabullenebilirdiniz. Bunları içselleştirebilirdiniz. Bunları çok normal de kabul edebilirdiniz. Ne oldu da siz o manzarayı gördüğünüzde mevsimlik işçilerin sınıf farkını fark edip başka bir yolu seçtiniz? Onları anlamakla uğraşmışsınız. Şu anda o dertlere çözüm bulmakla uğraşıyorsunuz. Yani Serdar abi kitabını, öz yaşam öykünüzü okuduğumda kaç yaşında olursanız olun yaşamınızın tüm döneminde o anki haksızlıkla mücadele ettiğinizi görüyorum. Bayağı fırsatlar da geçmiş elinize. Bazı yerlerde de, bazı yaş aralığında da gayet sosyoekonomik düzeyi yüksek bir yerde oturup keyfinizi çıkarabilir misiniz?
Evet, gerçekten öyle oldu. Mesela Ceyhan yıllarında biz çok mütevazı, sobayla ısınan bir minik iki katlı dört daireli bir apartmanda yaşıyorduk. Ama sınıf arkadaşlarımda, mahalle arkadaşlarımda bizden çok daha yoksul insanlar vardı. Ben o yoksul insanlar karşısında utanırdım. Onlara göre daha varlıklı olmaktan dolayı utanırdım. Ve hep acaba bizden de varlıklı olanlar bizi görünce utanıyorlar mı diye de merak ederdim. Onun hiç öyle olmadığını yıllar içerisinde tabii çok iyi anladım. Maalesef insanlar haksızlıkları içselleştiriyorlar. Onu doğal kabul ediyorlar. Efendim fakirse onun suçudur diyorlar ve küçümsemekten, ötekileştirmekten de hiç kaçınmıyorlar. Bu beni çocukluğumdan beri çok rahatsız etmiştir. Burada ailemin önemli etkisi vardır. Özellikle anneannemin çok büyük etkisi vardır. Çünkü anneannem bütün insanlara eşit bakan bir kadındı. Hiç kimsenin kötü muameleye maruz kalmasına izin vermezdi. Anneannem de çok hak korurdu. İşçinin hakkını korurdu, bilmem şoförün hakkını korurdu, muavinin hakkını korurdu. Dayılarıma sürekli çalıştırdıkları insanlara adil davranmalarını, haklarını vermeleri konusunda çok hassas bir kadındı zannediyorum. Ondan da öğrenilmiş bir davranış, bir değer sistemi olsa gerek.
Yalnız laf hazır anneannenizden bu insan haklarına gelmişken Babanızdan da insan hakları ile ilgili çok önemli bir öğüt almışsınız. Daha on yaşında sizi götürdüğü bir filmde, sinemada. Onu anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, hiç unutmuyorum, Ceyhan'da Güneş Sineması vardı. Böyle bir e, altı pasajdı. Yukarıya çıkılır yazlık bir sinemaydı. Babam beni götürdü. O filme götürmesinin temel nedeni filmden önce beş altı dakikalık bir başka film gösteriliyordu. Tabii daha sonra ben bunun bir propaganda olduğunu anladım. Yani çok yaşım otuza kırka gelince anladım tabii. Orada Adnan Menderes'in yargılanması ve asılmasıyla ilgili bir filmdi o. İşte halka herhalde işte böyle olur gibisinden bir mesaj vermek için yapılıyordu. İşte bu herhalde altmış dokuz yetmiş falan olması lazım. Babam böyle elimi tuttu. Oğlum dedi, hiçbir insan siyasi nedenle öldürülmemelidir dedi. Bu dedi Türkiye'nin çok büyük ayıbıdır dedi. Mesela ben bütün bayramlarda, işte Cumhuriyet Bayramı'nda, yirmi üç Nisan'da, Adana'nın Kurtuluşu beş Ocak'ta bayrak taşırım, şiir okurum filan. Babam yirmi yedi Mayıs bayramlarına katılmamı istemezdi. O bayram değil derdi. Orada dedi insanlar öldürüldü. Onun bayramı olmaz derdi. O zaman ben de ilk defa siyasi nedenle insanların öldürülmesi kavramı gelişti. Tabii daha sonra biz cumartesi, pazar günleri bütün gazeteleri alırdık. Hatta annem babam uyurdu. Ben gazeteleri alırdım. Dışarıda gazeteci sokakta gezerdi. Gazeteleri alırdım. Oturma odasında böyle yere uzanırdım. Yerde yatarak gazeteleri okurdum. Ve Deniz Gezmiş'i ilk kez o zaman gazetelerden okudum. Ve o abinin de siyasi nedenlerle öldürüldüğünü öğrendim. yirmi yedi Mayıs ihtilalinden sonra Demokrat Parti'den işte öldürülenler, idam edilenler ve Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamının karşılıklı dengelenmek üzere yapılması gibi bir mantığı öğrendiğimde hele içim içime sığmamıştı. Çok isyan etmiştim. Ölüm cezasına daima karşı oldum. Şu anda da çok karşıyım ölüm cezasına. Hele hele e, yani hele helesi tabii çok fazla, ölüm cezasına karşıyım nokta. Bir de bunun siyasi sebeplerle yapılmış olması tabii hiç kabul edilemeyecek bir şey.
Evet.
Yani bunu işte on yaşındaydım ben o filmi seyrettiğimde. Babamın tabii benim üzerimdeki etkileri arasında çok hoş şeyler vardır. Ben on on bir yaşındaydım. Babamın bir dükkanı var, zahireci dükkanı. İşte o dükkanda da her şey satılıyor. Kepek satılıyor, işte köylüler geliyorlar, bilmem işte civcivi olanlar, arpa satılıyor, buğday satılıyor, gübre satılıyor, traktör lastiği satılıyor, her şey satılıyor. Dükkanda yok yok. O dükkana giderdim ben. Okuldan sonra orada çalışırdım işte babamın yanında. Bana Bugünün kırk bin lirası, elli bin lirası olacak miktarda böyle para verirdi. Derdi ki git bunu işte İş Bankası'na yatır, müdürün de bir kahvesini iç gel derdi. Şimdi ben giderim ufacık çocuk, ondan sonra gazete kağıdına sarılı elimde işte o zaman on bin lirası diyelim. İşte bu Fuat Savaş'ın hesabına yatacak derim. İnsanlar böyle hayret içinde bakarlar, alırlar parayı, sayarlar filan. E, tamam yatırırlar. Ondan sonra giderim ben. Tık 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 cam böyle bir odaydı. Kapıyı açarım. Merhaba müdür bey, merhaba ben Fuat Savaş'ın oğluyum, Serdar Savaş, bir kahvenizi içeceğim. <laughs> Adam oturtur. <laughs> Hal hatır sorar. Kahveniz nasıl olsun der. Sade olsun. <laughs>
Kesinlikle bunu beklemiyordum. Bol şekerli bekliyorum.
Sade. Sade, sade kahve. Tabii bunlar otoriteyle ilişki kurmam konusunda bana çok şey öğretti. Mesela öğrencilik yıllarımda okul idaresiyle bir sorun varsa gider ben konuşurdum. Lisede bir sınavımızın attırılması lazımsa ben konuşurdum. Üniversitede dekana veya üniversite kuruluna anlatılacak bir şey varsa gider ben anlatırdım. Hiçbir zaman otoriteden korkmadım ve çekinmedim. Daima gittim, görüşlerimi medeni bir şekilde ifade ettim. Bunun çok faydası oldu. Mesela babam masanın üzerine çıkartırdı beni. Bir konu verirdi. Derdi ki Çukurova'da bundan sonra işte buğday ekilmesin, hep pamuk ekilsin. Hadi oğlum anlat bakalım derdi. Ben masanın üstüne çıkardım. Sanki karşımda yüz binlerce insan var gibi nutuk atardım. Neden işte buğday ekilmemelidir, neden pamuk ekilmelidir? Tabii bundan dolayı da Ceyhan'da o yıllarda kaymakamlığın önünde muazzam büyük bir alan vardı. Bayram yeriydi orası. Kurban ve Ramazan bayramlarında orada işte Luna Park kurulur filan. Onun dışında boş alan. Orada bayram törenlerine bütün okullar gelirdi. Ve benim orada ilkokul boyunca herhangi bir tören olup yirmi yedi Mayıslar hariç şiir okumadığım hiçbir şey yoktur. Her defasında mutlaka ben şiir okuyacağım orada. Giderim işte herkese selam veririm filan. Ondan sonra sayın kaymakamım, sayın milli eğitim müdürüm <laughs> böyle eke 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 böyle <laughs> şey <laughs> büyük adam havalarında.
Protokolü de es geçmiyorsunuz.
O benim yaşıtlarıma göre hep olgun olmamı, hep önde gitmemi sağlamıştır gerçekten.